Herkese merhaba arkadaşlar, ben Procar Ulaş. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videom Megane 4 Joy'a neler yaptık, neler yapacağız olacak. Bölüm bölüm olacak tabi arkadaşlar. Yaptıklarımız zaten videolarını çekmemiştim onların hala hazırda ama yaptıklarımdan bahsedeceğim. Yapacaklarımın da videolarını zaman zaman çekip YouTube kanalıma bölüm bölüm şeklinde yükleyeceğim. Yaptıklarımız nelerdi? Öncelikle biliyorsunuz rlink taktık. R-Link'i servislerde dahi takılamıyor. Biz bunu başardık. R-Link'ten sonra R-Link'e RS monitör yükledik. Onu da göstereceğim zaten. Hayalet gösterge taktık. RS kodladık hayalet göstergeyi. Bunu da dünyada ilk yapan yine biziz. Isıtmalı direksiyon taktık. Isıtmasını henüz aktif edemedim. Zemberek değişecek. Zemberek biraz maliyetli bir iş olacak bana. O yüzden biraz bekleteceğim onu. İleriki bölümlerde ısıtmalı deri direksiyona da yer vereceğim muhtemelen. Şimdi yaptıklarımız taç far taktık. Devam edeyim. Devamında iç kişiselleştirmeler yaptık ufak tefek. Onları çok göstermeye de bahsetmeye de gerek yok. Büyük işlerden bahsetmek istiyorum. Benim arabam görüş paket. Görüş pakette arka sis far, arka park sensörleri otomatik var. Biz öne park sensörü koyacağız. Orijinal fabrikasyon olacak. Yanlara park sensörleri koyacağız. Yine orijinal fabrikasyon olacak. Yanlara park sensörü koyduğumuzda kör nokta uyarı sistemini devreye sokacağız. Otomatik park asistanını devreye sokacağız. Radar sistemini devreye sokacağız. Öne radar takacağız. Aynaları değiştireceğiz. Kör noktalı aynalarla değiştiğimiz için haliyle katlanır ayna da gelmiş olacak. Katlanır ayna projesi de ister istemez olmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek projeler. Radarı taktığımızda çarpışma önleme sistemini devreye sokacağız arkadaşlar. Çarpışma önleme sistemi 30 kilometrenin altındaki hızlarda öndeki arabayı algılayıp kendi kendine fren yapıp çarpışma engelleyici konumunda görev yapıyor. Adaptif cruise kontrolü yapmayı deneyeceğiz. O da ilerleyen zamanlarda olacak inşallah. O biraz uğraştıracak bizi ama yani çünkü 1.6 SCE araç, adaptif cruise kontrollü araç dünya çapında biz şu an duymadık. Duyduğumuzda zaten var olacak bir şeyler. Adaptif cruise kontrol çok ekstrem bir olay olacak benim için. Yapılması da çok zor bir olay olacak. Başarabileceğimize %50 %50 şu an emin değilim ama radar sayesinde çarpışma önleme sistemini kesin olarak koyacağız. Öndeki arabayı algılıyor arkadaşlar. Öndeki arabayı algılayıp size Uyarı veriyor. Atıyorum daldınız gidiyorsunuz 70-80'le, o öndeki arabaya yakınlaştığınızda göstergede size uyarı veriyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda yine Bose sistemini koyacağız arkadaşlar. Komple Bose yapacağım. Center hoparlörü değiştireceğim. Tweeter'ları zaten ben Tweeter biliyorsunuz Joy'larda yok. Tweeter takmıştım. Tweeter'ları Bose'larla değiştireceğim. Kolonları Bose'larla değiştireceğim. Arkaya subwoofer ekleyeceğim ve Bose'un amfisini de takacağım arkadaşlar. Bunların videolarını da çekeceğim. En son bir yalıtım yapacağım. En son arabanın dışına geçeceğim. Çünkü benim hala 3 sene 2017 arabam hala bildiğiniz teneke jantlar ve hala fabrikadan gelen lastikler üzerinde duruyor. En son jantlara, lastiklere geçeceğim. Çünkü beni ilgilendiren arabanın içi. Yani ben içindeyim arabanın, dışında değilim. O yüzden dışını en sona bıraktım. En son yapacağım. Bu şekilde olacak. Şimdi biraz yaptıklarımdan bahsedeyim. Arabamızın kilidini açtığımızda, kapıyı açtığımızda şu şekilde bir animasyonla bizi karşılıyor arkadaşlar. R-Link ve gösterge paneli. RS'te göstergem, bunu ben şey çevirdim. GT'ye çevirdim. Biraz dedim biraz da GT'den gitsin. RS olunca sarı araba geliyor. Renault RS yazıyor şeyde, plakasında. GT olunca da Renault Sport yazıyor plakasında. Bu şekilde çalıştırdığımızda arabayı R-Link ve göstergemiz açılıyor arkadaşlar. Göstergede şu şekilde bütün fonksiyonlarımız çalışıyor. Frene bastığımızda frenimiz göstergede bakın HP, tork, fren şeklinde çalışıyor. Tabii ki şimdi R-Link'ten R-Link videomuz zaten vardı. Kısaca yine R-Link'ten ben bahsedeyim. R-Link'e bir de arkadaşlar RS monitör yükledik. RS monitör biliyorsunuz şaseye tanımlanıyor ve hani serviste 2 versiyondan 7 versiyona geçilmesi gerekiyor. Hatta 7 versiyona geçildiği halde bile RS monitör yüklenemeyen ikon arabalar var. Biz Joy arabaya RS monitör yüklemeyi başardık ve uygulamalar yükledik. Tabii uygulamalardan da bahsederim. RS monitör var. Navigasyonumuz var zaten. Full en son sürüm navigasyon. Navigasyonlarda TMC dediğimiz hani trafik olaylarını anlatan olaylarda çalışmaya başladı geçen gün, bilmiyorum. Daha önce çalışmıyordu. Herhalde Türkiye'de tekrardan yayınlar mı başladı artık bilemiyorum. O konuda bir fikrim yok inanın açıkçası.
Şimdi R-Link'e kısaca göz geçirmek gerekirse, şimdi R-Link şu Eco tuşuna bastığımızda Multisense'e geçiyoruz. Multisense'ler nedir? Multisense'ler arabaya dinamiklik katan işte Eco mod, Sport mod, Comfort mod, Neutral ve Perso mod şeklinde sürüş modları arkadaşlar. Şimdi Spor moda bastığımızda şu şekilde göstergemizde RSGT kodlamalı olduğu için göstergenin şekli de böyle değişiyor. Comfort'ta göstergemiz bu şekilde, Neutral'da bu şekilde, Perso'da da istediğimiz gibi Perso'yu kişiselleştirebiliyoruz arkadaşlar. Göstergeyle R-Link konfigürasyonu birebir çok düzgün şekilde çalışıyor. Yani gösterge ve R-Link zaten Joy'a yetiyor bile. Yani inanılmaz güzelleştiriyor arabayı. Şimdi RS monitörü açmam gerekirse şöyle bir RS monitör bu şekilde bir uyarı veriyor diyor. Kabul edelim. Şimdi burada RS monitörle ilgili arabanın bazı detayları var gördüğünüz gibi. Hız, güç, gaz kelebeği, fren, motor, RPM şeklinde bazı olaylar var. Böyle gaza bastığımızda gaz kelebeği işte ne kadar açılmış galiba öyle gücü veriyor. Hızımız gitmediğimiz için frene bastığımızda frenin barı, arabanın torku falan hepsini gösteriyor burada arkadaşlar. Yani burada da böyle çizelge şeklinde mevcut. Burada direksiyon açısını falan böyle direksiyon çevirdiğimizde direksiyon açısı gösteriyor. Yani Android multimedyalar, Nextbox dahil, serviste takılan multimedya dahil hiçbirisi bunları veremez arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde bunları yansıtamaz. Burada da etaplar var. İşte başlat dediğinizde gidiyorsunuz mesela 1000 metreyi ne kadar sürede gittiniz, işte 400 metreyi ne kadar sürede gittiniz. Burada tutuyor bu. Gösteriyor da böyle şey olarak, sistem olarak. Tabi Joy'da biliyorsunuz otomatik klima yok. En önemli özelliklerden biri de otomatik klimamız oluyor. Otomatik şekilde çalışıyor. Hatta şöyle göstermem gerekirse. Şimdi otoya basayım. Dış sıcaklığa göre otomatik klima kendini ayarlıyor arkadaşlar. Mesela şu an high'e, yani yükseğe aldım. Bir çalışsın şu şekilde. Gördüğünüz gibi ayaklara verdi yükseğe aldığımızda ve önden üstten de veriyor. Yani çünkü soğuk hava olduğu için low aldığımızda da en düşük versiyonda çalışıyor. Yani dış derece şu anda atıyorum 19'larda falan olsaydı low aldığımızda klimayı açıyor. Kendi kendine her şeyi ayarlayabiliyor arkadaşlar klimamız. Kontrol panelimiz. Uygulamalara göstereceğim.
Uygulamalarda dediğim gibi uygulamaları yüklemeyi başardık. Yani ikonlarda bile olmuyor. Şöyle Sudoku var, seyahat oyunu, kelimeyi bul, bilgi yarışması şeklinde. İşte yardım çağrısı, yakıt fiyatları, yol yardımı. Şöyle <laughs> akvaryum var arkadaşlar. Yolda giderken böyle. Tabi izlenmez de çocuklar izleyebilir. Şöyle gösterge tablosu diye bir şey var. Mola yerine ne kadar var? İşte sürüş bu ay 1 saat kullanmışız. Daha yeni yüklemiştim bunları. İşte 10 kilometre kullanmışız gibi böyle şeyleri tutuyor. Hesap makinesi falan mevcut. Böyle değişik değişik uygulamalar. Yakıt fiyatları şu an göstermiyor. Telefonu bağlamam gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Rlink bu şekilde. Zaten multimedya bölümlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Başka ne gösterebilirim? Evet, aracın motor ses tasarımı. Evet, bundan biraz bahsedeyim. Şimdi motor ses tasarımı biliyorsunuz yeni ikonlarda bile yapılmıyor arkadaşlar. Motor ses tasarımımız mevcut. Şöyle bir devri yükselteyim. Evet, şu anda kapatacağım. Sesi dinleyin. Bu şekilde motor ses tasarımı yapay olarak kolonlardan ses veriyor arkadaşlar. Park yardımına geleyim. Bahsettiğim kolay park etme, yani şuradaki tuşumuzu da değiştireceğiz. Buraya park tuşu gelecek. Buraya basınca bu ekrana geçiyoruz. İşte yatay, paralel, dikey şeklinde park etmeye olanak sağlıyor. Atıyorum dikeye bastınız. Dikey yer arıyor araba. Bulduğunda diyor ki dikey buldum. Direksiyonu bana bırak. Sen sadece gaz fren yap diyor. Gaz fren yaparak arabayı park ettirebiliyoruz arkadaşlar. Geri görüş kameramızı da göstermem icap ederse. Şöyle yapayım. Geri görüş kameramız bu şekilde. Geriden çıkarttığımızda ön kamerada bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Yani ön arka kamera mevcut arabada. Devam edeyim. Engel algılamaya ön sensörleri koyacağız. Devam edelim. Sürüş yardımına şu şekilde mesafe ikazı, yani öndeki arabanın mesafe ikazını veriyor arkadaşlar. Atıyorum bir saniyenin altına düştüğünde sana göstergeden dedi hani ne yapıyorsun kendine gel gibilerinden bir uyarı veriyor. Aktif fren de dediğim gibi o 30 kilometrenin altında aktif frenlemeyi sağlayacak arkadaşlar. Kör nokta ikazı zaten var. Bunlar önemli şeyler değil. Ve çalışan yorgunluk algılama olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'deki ikonlarının bazılarında yorgunluk algılama çalışıyor ama Joy'ların ve taçların alayında yorgunluk algılama çalışmıyor arkadaşlar. Yani yorgunluk algılama açılsa bile gizli özellikten bundan ibaret. Hani bundan ileriye gidemez. Oradaki yeşil, sarı ve kırmızı şeklinde olan bölüm kutucuklar dolmuyor arkadaşlar. Onu da yapacağız. Onun yapılması için de park sensörü beyni değişmesi gerekiyor. Onu da değiştireceğiz. Onu da yapacağız. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bölüm bölüm bundan sonraki aşamalarda bölüm bölüm ve videoları kaydederek işlemleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli ve güzel işler başaracağız inşallah. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.